Selam millet, ben Cem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 17 Aralık 2020 Knight Online güncellemeleriyle karşınızdayım. Bugün bir şeyler gelmiş bayağı. Yılbaşı etkinlikleri gelmiş. Zombi etkinliği gelmiş. Sadece ben bu videoda güncelleme notlarını göstereceğim size. Yılbaşı etkinlikleri ve zombi etkinliklerinde ikişer videoyla ayıracağım. Yani toplamda 3 video gelecek. Bakalım güncelleme notlarında neler var. Vega sunucusunda JR 1+1 etkinliği sona erdi. Vega sunucusunda HP, Def ve Damage arttıran eşyaların satışı sona erdi. Ladder sıralamasındaki ilk 40 oyuncunun ismi Gradient efektiyle gösterilecek. Gradient dediği arkadaşlar şurada çok az görüyorsunuz. Böyle hafif parlıyor, sonra bitiyor, başlıyor, parlıyor, bitiyor gibi bir şey. Çok az oyunda fark ediliyor, çok az işte. Ladder dediği de sıralama işte ilk sol altta gösterdiğimiz çok önemsiz bir şey yani. Warrior sınıfının Provoke yeteneğinin tekrar kullanım süresi 5 dakikaya çıkartıldı. Çok fazla 5 dakika. Provoke'i biliyorsunuz Warrior'da. Deva Bird, yani JR'deki Deva yaratığımızın can değeri arttırıldı. Deva Bird yaratığına artık yüzde hasar veren yetenekler kullanılamayacak. Yani yüzdeyi, asasların yüzdesini kapatıyorlar her şeye. Ben anlamıyorum yani yarın bir gün asas karakterlerini kaldırdık diye bir video gelirse şaşırmayın yani. Garip, enteresan. Eslant, Elmorad ve Loferson Castle bölgelerinin haritalarındaki yaratık ismi farklılıkları düzeltildi. Atak ve heal yetenekleri silahsız kullanılamaz hale getirildi. Yani şöyle açıklayayım bunu. Bir prestsiniz, elinizde hiçbir şey yokken heal atamayacaksınız. Yaratık veya eşya görevlerinde artık haritada görevleri tamamlamak için gidebileceğiniz tüm alanlar gösteriliyor. Isilion yaratığının ortadan kaybolma sorunu giderildi. Dark Knight Mace eşyasının aynı ırktaki oyunculara hasar yerine heal verme sorunu giderildi. Dark Knight Mace kullanıldığı sırada CZ Anger patlamasının hasar vermeme sorunu giderildi. Klan seviye atlama sisteminde değişiklikler yapıldı. Artık eşya toplama görevi olarak değil, yaratık öldürme görevi olarak yapılacak. Klan seviye yükseltme alanında tamamlayacağınız görev ile klan lideriniz alandaki NPC üzerinden klan seviyenizi yükseltebilecek. Görevi parti ile tamamlamanız gerekmektedir. Güncellemeler bu kadar arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçeceğim. Yılbaşı etkinlikleri, ardından bir videoda zombi etkinliklerini anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.